Yüzyıllardır ezilmiş, ötekileştirilmiş bir toplum. Cumhuriyet tarihinde de, Cumhuriyet tarihinin kurulduğu günden itibaren hep inancını, yolunu gizli yaşamak zorunda bırakılmış. Dağların ücra köşelerinde yaşamak zorunda bırakılmış bir topluluğun bugün İstanbul gibi bir metropolde topluluğa yönelik, onun inancına, yoluna, felsefesine yönelik böylesine görkemli bir etkinlikle onore edilmesi benim açımdan çok değerli. Bu Alevi toplumunu tanıyorum, yoluna, inancına saygı gösteriyorum ve her şekilde onun yanındayım mesajıdır. İstanbul'da yaşıyor olmaktan bugün itibariyle çok keyif alıyorum. Kendimi bu şehre ait hissediyorum. Benim gibi hisseden milyonlarca insan var, buna da inanıyorum. Çok değerli buluyorum. Emeği geçen herkese bir Alevi vatandaşı olarak teşekkürler sunuyorum.